Bugün on Kasım. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü sevgi, saygı ve özlemle anıyoruz. on Kasım yalnızca bir anma günü değildir. Aynı zamanda Atatürk'ün bizlere bıraktığı büyük mirası hatırlama günüdür. Atatürk, milletini çok seven bir liderdi. O, ülkesini çağdaş, güçlü ve bağımsız bir hale getirmek için gece gündüz çalıştı. Yurdumuzu düşmanlardan kurtardı, Cumhuriyeti kurdu ve bizlere özgür bir ülke armağan etti. Her kararıyla, her sözüyle Türk milletine ışık tuttu. Atatürk, bilime, eğitime ve sanata çok önem verirdi. Çocuklara inanır, onların geleceği güzelleştireceğini söylerdi. En büyük eserim Cumhuriyettir diyerek bu ülkeyi bizlere emanet etti. O yüzden bizler Atatürk'ün yolundan yürümeye devam edeceğiz. Atatürk hiçbir zaman sadece bir asker ya da devlet adamı olmadı. O, halkını seven, halkıyla gurur duyan bir öğretmendi. Her zaman ileriyi düşünen, yeniliğe açık bir insandı. Kadınlara haklar verdi, okulları çoğalttı, tarımı, bilimi, sanatı geliştirdi. Bugün sahip olduğumuz pek çok güzellik onun ileri görüşlü fikirlerinin sonucudur. Atatürk'ü anlamak, sadece onu anmak değildir. Onun düşüncelerini yaşatmak, çalışkan olmak, dürüst olmak ve vatanını sevmektir. Bizler Atatürk'ün izinde yürüyerek ülkemizi daha da ileriye taşıyacağız. Atatürk demek, cesaret demektir. Atatürk demek, özgürlük, eşitlik ve barış demektir. O sadece Türk milletinin değil, tüm dünyanın saygı duyduğu bir liderdir. Her on Kasım sabahı saat dokuzu beş geçe kalbimizde aynı duygu olur. Minnet, sevgi ve gurur. Atatürk'ü kaybettiğimiz gün gibi görünse de aslında onu her gün yaşatıyoruz. Çünkü o, fikirleriyle, devrimleriyle ve sevgisiyle hala bizimle. Atatürk'ü hep hatırlayacağız. Onu her zaman kalbimizde yaşatacağız. Işığın hiç sönmeyecek atam. Sonsuza kadar izindeyiz.
Bugün on Kasım, saat dokuzu beş geçe. Herkes susar, saygıyla bekler. Atamızı anıyoruz, Kalbimizde yaşıyor. Sevgiyle, minnetle hep birlikte söylüyoruz. Atam, atam Atatürk, seni unutmadık hiç. Atam, atam Atatürk, kalbimizdesin hep. Bayraklarla dalgalan, ellerini kalbine koy. Türkiye'nin çocukları atasını sevgiyle anar. Atam, atam Atatürk, seni unutmadık hiç. Atam, atam Atatürk, kalbimizdesin hep. Bugün on Kasım, yürekler bir oldu. Atamızı sevgiyle hep birlikte andık. An.
Atatürk'ün sözü var, çalış doğru ol der her zaman. Yurda ışık saçıyor, kalbimizde parlıyor. Atatürk, Atatürk, biz seni çok seviyoruz. Seninle hep yürüyoruz, izinde koşuyoruz. Bayrağımız dalgalanır, atamızdan armağan. Cumhuriyet bizim yolumuz, ışıklarla dolan. Atatürk, Atatürk, biz seni çok seviyoruz. Seninle hep yürüyoruz, izinde koşuyoruz. Teşekkürler Atatürk sonsuza dek kalbimizde. Atatürk'ün sözü var, çalış doğru ol der her zaman. Yurda ışık saçıyor, kalbimizde parlıyor. Atatürk, Atatürk, biz seni çok seviyoruz. Seninle hep yürüyoruz, izinde koşuyoruz. Bayrağımız dalgalanır, atamızdan armağan. Cumhuriyet bizim yolumuz, ışıklarla dolan. Atatürk, Atatürk, biz seni çok seviyoruz. Seninle hep yürüyoruz, izinde koşuyoruz. Teşekkürler Atatürk, sonsuza dek kalbimizde.